Devam ediyoruz arkadaşlar. üç yüz doksan yedide hangi konuları kullanmamız gerek bunları söyleyebilmek için? Sanki mış gibi, sanki mış gibi, açmış gibi, sanki günlerdir açmış gibi, son anınmış gibi ya da umursamıyormuş gibi, mış gibi yapısı vardı, doğru mu? Sanki şöyle gibi, sanki ve mış gibi yapılarını görmüştük. üç farklı alternatif vardı. O yüzden üçünü de kullanmamız için üç farklı örnek çevireceğiz. Başka arkadaşlar, yemek yerken konuşma ve yemek boyunca saygılı ol. Şunu yaparken ya da şu etkinlik boyunca, yemek boyunca, boyunca kelimesi ya da iken ifadeleri, bu zamanları kullanırken farklı ifadeler kullanmamız gerekiyordu. For, while, during gibi yapıları farklı yerlerde kullanmamız gerekiyordu. Bunları karşılaştırmıştık ve bunları hatırlayacağız. Ve son olarak by ve until yapılarını görmüştük arkadaşlar. Birisi en geç şu vakte kadar demekti. Öncesi de mümkündü. Ee, diğeri ise arkadaşlar belirttiğimiz ana kadar olan sürenin tamamını kastediyordu. Burada da by ve until karşılaştırmasına e, hatırlamamız gerekecek. Birinci örnekte başlayalım. Sanki umursamıyormuş gibi konuştu. Kim? O. O konuştu. He spoke ya da she spoke. Peki nasıl konuştu? As if. Sanki. As if gördüğümüz sanki ifadelerinden biriydi. Doğru mu? As if umursamak ne demek? Care. As if she didn't care. Umursamıyormuş gibi konuştu. He spoke as if she didn't he didn't care. He ya da she de kullanabiliriz. İstediğimiz şekilde yazabiliriz. She spoke as if she didn't care. Umursamıyormuş gibi, umursamıyormuş gibi konuştu. Burada arkadaşlar as if yapısı sanki şöyleymiş gibi ifadesini karşılıyordu. Sanki ve mış gibi yapılarını burada as if karşılıyordu. As if'in alternatifi olarak iki tane daha görmüştük. Neydi bunlar? Like ve arkadaşlar as though yapılarıydı. Burada diğer iki yapıdan birini de seçebiliriz. Anlam hiç değişmeyecekti. İkinci örnekte de diğer iki yapıdan birini kullanalım. Her anın son anınmış gibi tadını çıkar. Her dakikanın son dakikanmış gibi tadını çıkar. Her günün son gününmüş gibi tadını çıkar. Siz de türevlerini tekrar tekrar deneyin arkadaşlar. Tadını çıkar. Bakın bir emir cümlesi var burada, doğru mu? Şunu yap, bunu yap, takma, gel buraya, git. Tadını çıkar. Enjoy. Tadını çıkarmak, keyfine bakmak demekti. Enjoy. Tadını çıkar. Neyin? Her anın. Every moment. Her anın tadını çıkar. Enjoy each day, every day gibi her bir günün, her günün tadını çıkar. Nasıl? Like, mış gibi ya da sanki şöyleymiş gibi. Like it's your last moment. Like it's your last day. Yani son gününmüş gibi, son anınmış gibi. Ya da bir önceki cümlede moment dediğimiz için onu söylemesek de olur. Like it's your last. Sonuncu anın ya da son anınmış gibi, an dememe tekrar gerek yok aslında diye de bilirim.
Enjoy every moment as if it's it's your last ya da it was your last gibi. Burada as if, like, as though yapıları aslında hepsi arkadaşlar birbirini yerine geçebiliyordu. Hatırlarsak enjoy every moment like it's your last, bu da meşhur, meşhur bir söz, bilinen bir söz. Devam ediyoruz. Adam sanki günlerdir açmış gibi masadaki tüm yemekleri mideye indirdi. Kim? Adam. The guy. Adam ne yaptı? Böyle iştahla yedi, mideye indirdi. Devour fiilini kullanabiliriz burada. Ya da eat de diyebiliriz. Yedi de diyebiliriz. Hani iştahla yedi şeklinde ama burada mideye indirdi dediğimiz için daha böyle iştahla güçlü bir fiil kullanmam lazım. The guy devoured. Ne yaptı peki? E, devoured tüm yemekleri. Mideye indirdiği şey ne arkadaşlar? Tüm yemekler. All the food. All ifadesinden bunu hatırlıyoruz arkadaşlar. The guy devoured all the food. Ama hangi e, bütün yemek? Masanın üzerindeki ya da masadaki ya da mutfaktaki ya da dolaptaki bu yemekleri aynı zamanda tanımlamam lazım. All the food on the table. Masadaki yemeklerin tamamı ya da masadaki tüm yemekler. Burada arkadaşlar yaptığımız şey tüm yemekler deyip ya da yemeklerin tamamı deyip onu tekrardan daha belirgin hale getirmek. The guy devoured. Mideye indirdi. Adam hepsini yedi. Mideye indirdi. Neyi? Tüm yemekleri. All the food ama hangi tüm yemek? Masadaki tüm yemekler. All the food on the table. Adam masadaki tüm yemekleri mideye indirdi. Sanki günlerdir açmış gibi. Bakın as, as if ya da as though ya da like. Bunun üçünden birini kullanabiliriz. Burada da as though yapısını kullanalım. As though sanki he had been hungry for days. Günlerdir. For days. Günlerdir açmış gibi. Peki burada neden had been hungry kullandık? Neden as though he was demedik? Bakın günlerdir dediği için bir süreç vurgusu var. Past tense'de süreç vurgusunu nasıl yapıyorduk? Past perfect ile yapıyorduk. Doğru mu? Had ve fiilin üçüncü hali bu tarz vurgularda bize gerekiyordu arkadaşlar. As though he had been hungry for days. Günlerdir açmış gibi ya da for weeks, haftalardır açmış gibi, as though, bu sanki mış gibi anlamı as though'dan geldi arkadaşlar. E, bütün yemekleri yedi dedik. Tüm yemekleri mideye indirdi dedik. Burada da e, as if, like ve as though yapılarını hatırlamış olduk. Peki bir sonraki örnek. Yemek yerken konuşma ve yemek boyunca saygılı ol. Ha, bir emir cümlesi daha geldi. Tıpkı her anın tadını çıkar gibi konuşma. Don't speak. Peki ne zaman konuşma? Şunu yaparken.
Şunu yap, araç kullanırken dikkatli ol gibi. Don't speak while eating. While ifadesi bizde yardımcı oluyordu burada arkadaşlar. Zaman bağlamında while, for, during yapılarını kullanabiliyorduk. Burada bir eylemle eş zamanlılık belirttiğimiz için iken anlamını while katıyor. Don't speak while eating and, peki ikinci bir ricam daha var. Emrim var daha doğrusu. Saygılı ol. Be respectful. Saygılı ol. Peki ne zaman? Yemek boyunca. Yemek boyunca. Diyelim bu bir öğle yemeği ise lunch derdik. Akşam yemeği ise dinner derdik. Demek ki özel bir davetteyiz. Be respectful during the dinner. Yani akşam yemeği boyunca ya da yemek boyunca saygılı ol. During de arkadaşlar hani etkinlik boyunca, ders boyunca, konser boyunca ya da hani e, toplantı boyunca gibi bir hadisenin tamamı esnasında bunu kastediyorsak during kullanıyorduk. Burada da arkadaşlar while ve during yapılarını hatırlamamız gerekecekti. Son örneğimiz. Yemek sekize kadar bitmiş olacak. Yemek sekize kadar bitmiş olacak. sekize kadar ne demek? Hani sekizde bitecek demiyorum bakın. sekize kadar bitmiş olacak. yedide de bitebilir. yedi buçukta da bitebilir. sekize on kala da bitebilir. Ama en geç kastediyoruz. Bu durumlarda arkadaşlar bir nihai nokta belirleyip de hani en geç o zamana kadar derken by kullanıyorduk. Doğru mu? O zaman the dinner, yemek, akşam yemeği, yukarıdaki örneğin devamı olsun. Will be over. Bitmiş olacak. Bakın bitmiş olacak ya da bitmiş olur. Yemek o zamana kadar bitmiş olur ya da bitmiş olacak. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. The dinner will be over ya da will have finished. Bunu da kullanabiliyorduk hatırlarsan. Will, hatırlarsanız will have done yapısı vardı. The dinner will be over by eight p m. Yani akşam. Neden P M? P M akşam saatlerini belirtiyordu. Çünkü dinner dediğimize göre akşam saatleri. E, akşam sekize kadar bitmiş olacak. Yemek sekize kadar bitmiş olur ya da. Peki arkadaşlar sekizden önce bitebilir mi? Ben bu cümleden ne anlarım? Evet, sekize, sekizden önce de bitebilir. Ama bakın bir alttakinde ne diyoruz? sekize kadar bekleyebilir misin? Hani karşıya söyledi, karşıdaki kişiye söylediğimiz şey hani saat sekize kadar beklemesi. Hani burada sekize kadar bekleyebilir misin? Hani sekize kadar ayrılmamam lazım buradan. Benim yerime sen bekle. sekize kadar bekleyebilir misin? Ya da ben tam sekizde işten çıkıyorum. sekize kadar bekleyebilir misin? Burada arkadaşlar o belirttiğimiz vakte kadar olan sürenin tamamını kastettiğimiz için until kullanıyorduk. Doğru mu? Mesela Cuma'ya kadar gelme. Bu ne demek? Cuma'ya kadar olan sürenin tamamını kastediyoruz. Ama Cuma'ya kadar e, siparişin gelir. Cuma'dan önce de gelebilir. Bakın Cuma'ya kadar dediğim için birinde kadar farklı bir vurgu, diğerinde kadar farklı bir vurgu. O yüzden İngilizce'de bunu by ve until yapılarıyla yapıyorduk. Bu da çok önemli bir karşılaştırma. Bunu da yine üç yüz elli sekiz ve üç yüz altmışıncı videolar arasından tekrar tekrar izleyerek bu e, mış gibi sanki yapılarını ve arkadaşlar until by yapılarını tekrar hatırlayabilirsiniz ki bunlar günlük hayatta sürekli ihtiyaç duyacağımız yapılar.